Bugün bizlerle askeri antropolog Doktor Ece Aynur Onur var. Uzatmadan konuya girmek istiyorum. Hocam siz iki bin on yedide A B D'ye bir belge için başvuru yapıyorsunuz ve yaklaşık yedi yıl sonra size geri dönüş oluyor. Belgeler Kore Savaşı'nda esir düşen Türk askerleri ve Amerikan askerleriyle alakalı bir istihbarat raporu. Bize biraz sürecin başından başlayarak bilgi verebilir misiniz? Yani Kore'de esir olan Mehmetçiğimiz hakkında A B D neden gizli bir bilimsel çalışma yaptı?
iki bin on yedi yılında College Park National Archives ikide yaptığım bir araştırma sonucunda Amerikan ordusunun bin dokuz yüz elli üç yılında esir takasları sırasında Amerikalı esirlerle birlikte Türk esirleri de sorguya aldığını öğrenmiştim. Bu arşivde o dönemde Amerikan ordusunun George Washington Üniversitesi'nin Psikolojik Savaş Departmanı'na yaptırdığı çalışmanın raporunu buldum ve çok ilginç gelmişti bana araştırma. Çünkü bizim orada esir olan iki yüz kırk dört askerimizin Amerikan ordusu tarafından mercek altına alınması ve özellikle de araştırmada Amerikalı esirlerin yüzde ellisi esir kamplarında hayatlarını kaybederken esir Türk askerlerden tekinin dahi ölmemesi ya da Amerikalı esirlerden yüzde on beşinin düşmanla işbirliği yaparken esir Türk askerlerden ikisinin, biri çavuş biri er olmak üzere düşmanla bir defaya mahsus işbirliği yaptığına dair bilgiler vardı. Ee, ve de araştırmanın tabii ki çalışma soruları çok dikkatimi çekti benim. Türk esir askerlerin özellikle kültürlerine dair incelemeler yapılmış. Bir de bunun yanında esir kamplarında nasıl bu kadar güçlü bir hayatı idame yeteneği gösterebildikleri ya da sorguya nasıl bu kadar güçlü bir şekilde mukavemet gösterebildiklerine dair çeşitli araştırma soruları sorulmuş ve bunların cevapları aranmış. Ki zaten çalışmanın girişinde ve sonucunda da açık ve net bir şekilde bunun Amerikan ordusunun askeri eğitimlerini yeniden formüle etmek için kullanılacağı ve kullanıldığı yazıyordu. Bu da benim çok ilgimi çekti. Önce raporu inceledim. Daha sonra da açıkçası rapor da tabii ki Amerikalı askeri sosyologlar tarafından hazırlanan bir rapor olduğu için bir de bunu ben Türkiye'nin ilk ve tek askeri antropolog olarak kendi gözümüzle incelemek istedim. Bu yüzden sorgu tutanaklarına da eriştim ve sorgu tutanaklarının iki yüz kırk dört askerimizden yüz seksen üçü sorguya alınmış. yüz elli dosyaya ulaştım ve bazıları kayıp, bazıları yok ya da kapalıydı. En yüksek rütbeli iki subayımızdan biri olan Yüzbaşı İhsan Serim'in dosyasına ulaştım ve kapalıydı. iki bin on yedi yılında bu dosyaya başvurdum açılması için. Geçtiğimiz günlerde açıldı ve elime ulaştı. Bu sayede daha önce raporda yazılan birçok bilgiyi Yüzbaşı İhsan Serim'in kendi ağzından da dinlemiş ve okumuş olduk dosyada.
Teşekkürler. Hocam şunu merak ediyorum. Bizim bu belgelerden daha önce bir haberimiz yok muydu yani? Bu belgeleri ilk defa siz mi merak ettiniz? Nasıl oldu bu süreç?
Şöyle söyleyeyim, aslında e, Kore'deki esirlerimizin bu güçlü hayatı idame yetenekleri ve sorguya mukavemetleri NATO çevrelerinde ve Amerikan askeri personeli arasında Kore Savaşı'ndan bugüne kadar ağızdan ağıza bir şekilde yayılmış ve bizim diplomatlarımız ya da işte NATO'da görev yapan personelimizle konu konu hakkında bilgisi var. Ama ilk defa bu belgelere rastladık. İlk defa bunları belgelerden okuyoruz. Ve de tabii ki şimdi biliyorsunuz savaş söz konusu olduğu zaman içine hamaset de karışabiliyor ya da yetmiş yıllık veriler olduğu için yer ve zaman mefhumu olmayabiliyor ya da detaylandırılamayabiliyor. Ama bin dokuz yüz elli üç yılının yazında esir takasları sırasında üç yıllık esaret yaşayan askerlerimizin esaretten hemen sonra sorguları yapıldığı için inanılmaz detaylı bilgiler var dosyaların içerisinde. Bildiğim kadarıyla, yani ben birkaç araştırmacının çalışmalarında bu çalışmaya dair bilgileri olduğunu gördüm. Ancak çalışma ilk defa yayınlanıyor ve ilk defa şeylerden, sorgu tutanaklarından kesit kesit, işte şu yüzbaşımız bu kamptaydı, şu çavuşumuzun böyle bir esaret deneyimi oldu diye yüzbaşısından üst teğmenine, üst teğmeninden teğmenine, astsubaylarımıza, er erbaşımıza kadar çok detaylı bir şekilde esaret hikayelerine hakimiz şu an itibariyle dosyalar sayesinde.
Anladığım kadarıyla şöyle bir şey var. Amerikalılar kendi askerleriyle Türk askerlerinin esir kamplarında gösterdikleri davranışlar üzerine bir e, rapor hazırlıyor.
Evet.
Ve hani şey de dediniz, kendi askeri düzenlemelerini de bu rapordan sonra güncellediler.
Evet.
Bunu biraz açabilir miyiz?
Evet.
Yani Amerika e, askeri sisteminin yapılanmasında bin dokuz yüz ellideki Kore Savaşı'nın etkisi mi var?
Tabii.
Türk askerinin etkisi mi var?
Şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz elli beş yılında ki hemen Kore Savaşı'nın ardından Vietnam Savaşı başlıyor. Vietnam Savaşı da çok ciddi bir travmadır Amerikan ordusu için. Ama Kore Savaşı'nda esir kamplarında Amerikan ordusu çok büyük bir yara oluyor. Çünkü Amerikalı Kara Kuvvetleri esirlerinin yarısı esir kamplarında hayatını kaybediyor. Bu çok ciddi bir rakam. Çok ciddi bir Amerikan ordusu için başarısızlık bir anlamda. Bu sebeple Türk askerlerimizi hem Amerikalı esirleri çalışmışlar hem de bizim esir Türk askerlerimizi çalışmışlar ki Türk askerlerimiz kontrol grubu olarak dahil edilmiş çalışmaya. Yani Amerikalı esirlerle Türk esirlerin esaret performansları karşılaştırılmış. Bunun sonucunda bin dokuz yüz elli beş yılında Amerikan ordusunun Amerikan Muharip Askerinin El Kitabı ya da Davranış İlkeleri Rehberi isimli bir rehberi var. O hazırlanmış. Zaten Türk askerlerimiz hakkında, esir Türk askerlerimiz hakkında hazırlanan raporun sonuç kısmıyla o çalışmadan elde edilen verilerle rehberin neredeyse birebir örtüştüğünü görebiliyoruz. Bunun yanında bir de Amerikan ordusunun hayati idame, sorguya mukavemet ve kaçma kurtulma eğitimleri var. Bunların da bu eğitiminde yine e, Kore'deki esir kamplarında tutsak olan askerlerimizin esaret davranışlarına bakılarak hazırlandığını şu an itibariyle görebiliyoruz. Tabii ki ne olmuş? Amerikan ordusu bizim kendi askerlerimizi özellikle de kültürel dinamiklerini çalışarak emir komuta zincirini nasıl bozmadılar? Aralarında nasıl bir esprit de corps yani e, birlik ruhu oluşturdular? Unit cohesion dediğimiz o birbirlerine adanmışlığı nasıl koruyabildiler? Hastaları nasıl tedavi ettiler? Komünist endoktrinasyona nasıl direndiler? Ya da işte cezalandırıldıkları zaman, hücre cezası aldıkları zaman nasıl tutunabildiler? İşkenceye nasıl dayandılar şeklinde sorular sorarak kendi eğitimlerini yeniden formüle etmişler. Tabii ki sonuç olarak ne oldu? NATO Amerika'dan aldı, biz NATO'dan aldık. Ama aslında eğitimlerin özü bizim kendi askerimiz, Mehmetçiğimizin özellikle de davranışlarına bakılarak, özellikle de kültürel davranışlarına bakılarak hazırlanmış ki Amerikan ordusunun, şimdi şuna bakıyorsunuz, askeri istihbarat belgelerinde ya da bilimsel çalışmaların, raporların sonuçlarına bakıyorsunuz. Bir de Amerikalı askeri sosyologların o günden bugüne yetmiş yıldır yaptıkları yayınlara bakıyorsunuz. Hepsi birbirine tezat. E, raporlarda çok başka bir şey söyleniyor ama askeri istihbarat şeylerde, e, yayınlarda çok başka bir şey söyleniyor. Neden? Şimdi Amerikalı sosyologlar, askeri sosyologlar özellikle bizim iki yüz kırk dört askerimizin dokuzu rütbeli, altı subay, üç astsubay ve iki yüz otuz beş er ve erbaş var. Ama Amerikalı askeri sosyologların yetmiş yıldır yaptığı yayınlara baktığınız zaman diyorlar ki çok elit, e, gönüllü, muharip bir birlikti. Örneğin deniz piyadeleri gibi özel harekatçı askerlerdi. En az altı yıl muharebe deneyimleri vardı. En az altı yıl zaten omuz omuza savaşmışlardı gibi asılsız iddialarla Amerikan, Amerikalı esirlerin başarısızlığını bir anlamda meşrulaştırmaya çalışmışlar. Ancak biz bakıyoruz ki dediğim gibi iki yüz kırk dört askerimizden iki yüz otuz beşi er ve erbaş ve yüzde elli yedisi bunların hiç okuma yazma bilmiyor. yüzde otuz üçünün de bir ve beş yıl arasında eğitimi var. yirmi bir yaşında Kore'ye giden, Anadolu'daki köyünden çıkmış, belki şehir dahi görmeden Kore'ye savaşmaya gitmiş askerlerimiz bunlar. Ve Amerikan ordusunu, Amerikan parlamentosunu, basınını, akademisini belki on sene, on beş sene tartışmalara sürüklemiş. Çünkü o dönemde Amerikan ordusunun askeri ve ekonomik yap- yardım yaptığı Türkiye askerleri nasıl olur da Amerikalı askerlerden, özellikle de özel eğitim almış örneğin deniz piyadelerinden çok daha başarılı bir performans sergileyebilirler diye uzun yıllar tartışılmış ki deniz piyadeleri bizim özel harekatçılarımız gibi gerçekten elit seçilmiş bir birliktir. Onların ölüm oranı bile yüzde on üçken bizim askerlerimiz arasından hiç hayatını kaybeden olmadı.
Peki hocam, yani bu belgeler şu an günümüzde bizi nasıl aydınlatabilir? Ne, ne işimize yarayacak? Onu merak ediyorum. Yani T S K'nın yeni yapılanmasında, daha doğrusu size ulaşan herhangi bir askeri ya da bürokratik bir iletişim kuruldu mu sizinle? Yani bu
Kurul, yani o kurulduğunu söyleyebilirim ama detay vermek istemiyorum. Şu bizim için çok önemli açıkçası. Askeri eğitimlerimizi oluştururken ya da bu diğer eğitim kurumlarımızda da aynı şekilde özümüze bakmamız gerekiyor. Bir de tabii ki ben her zaman bunu dile getiriyorum. Diğer ülkelerin arşivlerinde ülkemizi ilgilendiren tüm belgelerin e, Türkiye'ye getirilmesi ve kendi araştırmacılarımızın gözüyle tekrar okunması gerekiyor. Eğer biz tarihimizi yazmazsak bir başkası tarihimizi kendi gözüyle yazar. O takdirde de burada olduğu, Kore örneğinde olduğu gibi Esirlerimiz hakkında, esir askerlerimiz hakkında çok yanlış çarpıtılmış, bilerek ve istenerek çarpıtılmış bilgiler yayınlanabilir. Bunun yanında örneğin harp okullarında okutulan ya da T S K'nın kendi hayatı idame, kaçma, kurtulma, sorguya mukavemet eğitimlerinde aslında galiba yakın geçmişimize bakarak, kendi özümüzde, kendi değerlerimize bakarak yeni eğitimler oluşturulabilir diye düşünüyorum ki gerçekten çok önemli. Hep şunu söylüyorum, örneğin Amerikan ordusu ve İsrail ordusu şu an itibariyle binlerce sosyal bilimciyi kendi bünyesinde çalıştırıyor. Savaşın önlenmesi taraftarıyız. Yani mümkün olduğunca günümüzde zaten savaşlar topla tüfekle değil, farklı e, yöntemlerle savaş sürdürülüyor, yürütülüyor. O sebepten T S K'nın da ya da e, milli savunmamızın da sosyal bilimlerden, kendi tarihimizden, kendi kültürümüzden gücünü alması taraftarıyım. Ve bu çalışmada bunun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bir anlamda.
Yani siz şu an Türkiye'nin tek e, askeri antropoloğusunuz. Belki bundan sonra bu süreç e, buraya daha fazla bir ilgi olabilir sizin bu araştırmanız neticesinde. Sizi bu raporlarda en çok etkileyen, en önemli detay sizce neydi yani bu raporlarda?
En çarpıcı detay benim için şuydu. Amerikalılar aslında fazlasıyla farkındalar, özellikle askeri sosyologlar. Bir yandan Türklerin bu esaret performansını ya da çok güçlü askerler, çok dirençli askerler ve erkekler diye özellikle vurguluyorlar. Bir yandan da bizim kültürümüze dair böyle anekdotlar veriyorlar. Örneğin esir kamplarında banyolar ve tuvaletlerin aralarında paravan yok. O yüzden bizim esir askerlerimiz çok utandıkları için tek başlarına gidemiyorlar. Hep grup halinde gidiyorlar. Etten bir duvar örüyorlar. O şekilde banyo yapıyorlar örneğin. Çok utanıyorlar çünkü. Müslümanlar ve böyle çok hani muhafazakarlar diye oradaki esir Amerikalı askerler hep bunları böyle not almışlar küçük küçük. Ama bunun karşısında özellikle esaretten dönerken o esir takasları sırasında bizim askerlerimiz dünya basınının karşısına ve komutanlarının karşısına üstlerinde komünist üniforması ya da Amerikan üniformasıyla çıkmamak için o banyoda bile utanan, yani insan orada banyo yapmaya utanan askerlerimiz üstlerindeki üniformaları çıkarıp o iç çamaşırları, iç donlarıyla yürüyorlar özgürlüğe. Ya bu benim için inanılmaz bir şeydi. Hala böyle titriyorum ya bunu anlatırken. Çok gerçekten çarpıcı bir şey. O işte milli itibar, orada Türk olmanın gururu. Esir kamplarında evet yani ihtiyaçlarını göremiyorlar, banyo yapamıyorlar. Zaten senelerce yıkanmamışlar ve esir kampları gerçekten çok öyle. Hastalık var, pire var, bit var, her şey var yani. O hastalıktan korunmak için banyo yapmaya ihtiyaçları var ama utançlarından banyo yapamazken o üniforma, komünist üniformasını ya da Amerikan üniformasını giyeceğime oradan çıplak yürürüm deyip dünya basının önüne o şekilde çıkıyorlar ki bu Amerikalı ve İngiliz generallerin örneğin kendi merkezlerine gönderdikleri askeri istihbarat dosyalarında da var ve bugün itibariyle bizim elimizde bunların video görüntüleri de var.
Yani şu an anlattıklarınızdan ve paylaştığınız detaylardan sonra böyle gözümde bir Kore belgeseli canlandı. Bizim tarihimiz e, Bunu herkesin bilmesi gerekiyor. Sizce buradan bir belgesel, bir sinema çıkabilir mi?
Muhteşem olur. Öncelikle belgesel tabii ki, çünkü tarihimizin doğru bir şekilde aktarılmasını istiyorum ve şunu istiyorum. O belgesel yayınlandıktan sonra ben her zaman şunu söylüyorum zaten. Böyle bir hikaye olsaydı Amerika, Hollywood bundan işte on yedi tane film, yedi tane belgesel çıkarırdı falan diye söylüyorum her zaman. Bir belgesel yapılmasını çok istiyorum devlet desteğiyle ve de bu belgesel yayınlandığı gecenin ertesi sabahında bütün gençlerimizin ağzında Yüzbaşı Hamit Yüksel'in, Yüzbaşı İhsan Serim'in, Onbaşı Can Andronikyan'ın, Onbaşı Veli Atasoy'un e, ve çeşitli askerlerimizin isimlerinin ezbere bilinmesini istiyorum, konuşulmasını istiyorum. Çünkü tarihimizin, yakın tarihimizin en çarpıcı kahramanlık hikayelerinden biri bu ve hiçbir şekilde hamaset değil. Her zaman şunu söylüyorum, o belgelerin içerisinde bizim duyduğumuz o ağızdan ağıza rivayet halinde gelen hikayenin aslında çok çok daha büyükmüş. Yani çok çok daha büyük bir kahramanlık hikayesiymiş ve şu an itibariyle elimizde yalnızca Türk değil, İngiliz ve Amerikan askeri istihbarat belgelerinde de her şey detaylarıyla yazıyor.
Belgeleri bizimle paylaştığınız için, detayları söylediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Benim ekleyeceğim bir şey yok. Hocam söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
İyi günler, görüşmek üzere, iyi yayınlar.
Görüşmek üzere.